Oğlum bir saniye.
Regardez là-bas, un éclaireur.
İyi, birini aldık. Burada bir daha var.
Soldat d'assaut ennemi, restez en alerte.
Birini daha aldık. Birini daha aldık. Burada biri var galiba. Burada biri geliyor. Pink burada. Bir saniye, nereye saklandı bu? Yattı oraya bir yere ya. Dur. Bak şuradan gelen var.
Un soldat d'assaut.
Var mı şuraya pusan? Bak şurada.
J'ai repéré un éclaireur.
Dur lan dur. Yat. Bomba atma atma.
Sentinelle ennemie en vue.
Tamam, aldık onu. Var mı biri?
We are losing objective apples.
Kaybediyoruz zaten genel olarak ya. Problem değil o. Şuradan gelen var, dur.
Tirez-vous, soldat d'assaut ennemi.
Şuraya bir görüş. Şuraya bir görüş. Şuradan bir. Bakınıyorum. Şuradan. Şuradan gelen vardı aşağıda. Görüş attı buraya.
Lance une grenade. Attention.
Kim var ya site'da? Ha. Attı var, dur. Ulan bıçak atacaktım attıya ya. Yat lan.
We have taken objective butter.
Dur şuraya bir bomba. Tamam. Aldık şu malı. Nereden vurdu seni? Yat. Sağda birini daha gördüm ya. Dur. Şurada biri var.
Soldat d'assaut repéré.
Oğlum şunu vurun lan. Tamam vurduk. Var mı duran şurada?
Une de leurs mitrailleuses.
Oho, inceden. Burada biri yatıyor. Tam şu. Göremiyorum sayı. Bu tarafı tutmuşlar. Dur şurada bir. Yat şuradan bir. Ama vuramadık. Yat. Yat. Şurada birileri var.
Vous voyez? C'est un de leurs soldats.
At. Vuramadık. Var mı daha orada biri? Oo, ben mermi yiyorum. Dur. Şurada biri var galiba. Tank.
Char ennemi. Par là. Contact ennemi.
Yat.
J'aperçois un char.
O da tank. Lan vuramadık. Lan vuramadık. Ne vuramadık? Tankın arkasına. Dur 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 dur. Şurada. Lan yat. Lan orada bir sniper var. Dur. Burada bir sniper var. Tank dayı gelme. Tank dayı gelme. Öldüm galiba. Ölmedim. Buradan bir ufak mermi yeniledik. Oo, tankın mermisini yedik. Koşuyorum oraya.
We have lost objective Charlie.
Valla şunlar giderse birini aldım da. Birini aldım da herkes bana sıkıyor. Bir saniye dur. Tank şurada.
Par là. Un char ennemi.
Tank şurada. Kaybettik lan. Kaybettik. Neyse, imparatorluğun kıyısı olsun. Göster lan.
Das ist einer ihrer Späher.
Yat aşağı. Bizim elemanı mı vuracaksın lan sen? Dur, site'de elemanlar var. Dur, uçak atabilirim aslında, dur. Şurada biri var.
Ein Maschinengewehr.
Oğlum bir saniyelik hareketle kaçtı ya.
Neredesin? Yat. Dur şurada bir sniper var. Dur. Oğlum reload atsana hadi ya. Şurada biri vardı. Oo, oğlum nereden atıyorsun lan? Manyak. Bu arada benim yüksek. Şurada. Yat aşağıya. Hep sen mi vuracaksın? Ne da.
We have lost objective Freddy.
Dur ben yatıyorum şurada dur. Lan. Dur bir. Şurada pusacağım. Oğlum sıkıştım.
We have a dreadnought en route.
Aç şunu. Kendimi kilitledim. Şimdi bir daha var. Yat aşağı. Bir daha var. Bir daha var. Belki biri vardı illa dur. Yat ya yat yat. Oğlum aynı anda birbirimizi vurmayalım ya.
We have lost.
Yat. Bir saniye şuradan bir çık. Böyle bir kaptan dolanacağım.
We are losing objective Duff.
Yat bir ya. Yat bir ya. Oğlum bir dur. Bir dur. Durma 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 durma. Durma durma durma. Oğlum durmasana mal. Dur şuradan vesait keseceğim ya. Bak şurada biri var. Yat. Dur. Oğlum saydım ben neresinde doğdum lan? Burada tank var dur. Ve çıkacağım dedim. Neyse ya. Neyse arkadaşlar bu bölümde yani 18 kill aldım da nasıl aldım bilmiyorum. 51 kere ölmüşüm. Çok toksiklendim. Oyunda bir ufaktan kasıyordu. Neyse arkadaşlar ya bilmiyorum beğenir misiniz de eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de tüm yaparsanız sevinirim. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere.